Evet, yeni videoda herkese selamlar. Bugün Mustafa ve Esteban kelimelerini mukayese edeceğiz. Bu mukayesede Mustafa'dan başlıyoruz. Mustafa ismi Arapça bir isimdir. Gelin kelimeyi birlikte hızlıca bakalım. Mustafa kelimesindeki mu ön eki icraat eden, icraat yapan, icraatçı anlamına verdiği için mu'yu ayırırsak geriye asıl kök kalır. Yani Stafa. Peki Stafa ne? Stafa'da kök harflere bakalım. S, T, F harfleri. S, T, F harflerini mesela en basit, çok yakın İngilizce staff kelimesiyle karşılaştıralım. İngilizce staff kelimesi baston, asa anlamına gelmektedir. Asaya bakarsak asa kimlere verilir? Şimdi kullanamayanlar, yolda giden, ayağı sakat olanları kastederek söylemedim bunu. Asa seçilmiş kişilere verilir. Peki Arapça Mustafa ne demekti? Seçilmiş kişi. Asa imparatorlara, padişahlar, krallar, papazlar, papalar, peygamberler kullanır asayı. Dolayısıyla asa yol gösteren, yön veren, seçildiği için kılavuzluk eden, seçilmiş olarak kılavuzluk eden kişidir. Peki şimdi bu kök harflere bakarsak S, T, F'den F harfi bize biraz bu kelimeyi biraz daha kökü genişletmemizi ve Mustafa'nın adaş harflerini, isimlerini bulmamızı sağlayacak. F sesinin ait olduğu dudak ses grubu, dudaktan çıkarılan sesler B, P, F ve V. Bu dört ses dudak sesidir. F ile aynı grupta olan B, P ve V harfleriyle F'nin yerine alacak bu harflerle başka Mustafa'ya adaş isimler bulabilecek miyiz bakalım? Evet. Başlayalım o zaman. Mustafa ilk başta dediğimiz gibi Esteban. Esteban'daki kök ne? S, T, B. Yani F'nin yerine B geldi. Steve Jobs, Steve. Steve de F'nin yerine V gelerek bir Amerikan, İngiliz ismi oldu. Peki Alman Stefani ne olacak? O da kız versiyonumuz olarak adaşımız olur. Yani anlayacağınız her dilde bulunabilecek bir isimdir. Yunanca'da Stefanos'tur. Stefanos aynı kökten türemiş isimdir. Orada da P, H harfleriyle F sesi çıkarılır. Yine Stefano, Stevao, Stefane, Steven, Esteba şeklinde birçok dilde, belki bulup sayamadığımız birçok dilde aynı kökten birçok isim olabilir. Yani yol gösteren, kılavuz, seçilmiş kişi, önden giden, yol gösterendir Mustafa. Dolayısıyla ne diyoruz şimdi? Mustafa Esteban'la adaştır. Teşekkür ediyoruz. Peki size videoyu soruyla bitiriyorum veya kafanızı yoracak bir şeyle. Türkçe'de kullandığımız istifle İngilizce step kelimesini de siz de bu aynı mantıkla inceleyin ve onu da size bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.